Osmanlı'da on bir ayın sultanı Ramazan'ın gelmesi için hilal gözlendiği gibi bayram için de hilal gözlenirdi. Hatta hilali gözlemlemekle görevli memurlar vardı. Bayram günü belirlenir belirlenmez, Osmanlı yönetim kadrosundan çıkarılan ferman her yere ulaştırılır ve bayram ilan edilirdi. Arife günü ikindi namazından sonra toplar atılmaya başlayınca halk bayram müjdesini almış olurdu. Bu atılan toplara bayram topu adı verilirdi. Bayram haberiyle sarayda da büyük sevinçler yaşanırdı. Padişah, bayram sabahı sabah namazını sarayda Hırka-i Saadet dairesinde kılardı. Buraya bir taht kurulur, padişah oturduktan sonra imamlar ilahi okur ve ardından mehter marşı çalmaya başlardı. Halk ise bayram sabahı cami minarelerinden okunan ilahi sesleriyle birlikte bayramlıklarını giyer, süslenir, doğru caminin yolunu tutardı. Namazlar kılındıktan sonra ilk bayramlaşmalar cami avlusunda gerçekleştirilirdi. Bayramda çocuklara özel bir ilgi duyulurdu. Yüzleri güldürülür ve onlara kese kese hediyeler verilirdi. Fakir çocuklara ise hediyeler verilir ve özel olarak giydirilirdi. Padişahın katıldığı törenler çocuklarla birlikte yapılırdı. Mahallenin çocukları kapı kapı dolaşır ve harçlık ve şekerleri toplarlardı. Toplumsal olarak kutlamak için de Sultanahmet Meydanı'nda panayır kurulurdu. Halk bu panayır sayesinde padişahı uzaktan da olsa görme şansı buluyordu. Panayırda oyuncakçılar, şerbetçiler, yiyecek tezgahları bulunurdu. Panayırda herkesin pişen yemeklerden yiyebilmesi için maddi durumu iyi olanlar söz konusu ürünlerin paralarını kendi ceplerinden karşılardı. Özetle Osmanlı'da bayramlar büyük bir neşeyle, heyecanla ve birliktelikle kutlanırdı.